Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Irak'ta Türkmenler harekete geçti, özel federe devlet olmak istiyoruz. Irak'taki Türkmenler, Osmanlı Devleti idaresinde dört yüz seneden fazla kalan ve tarih boyunca bir Türk şehri olarak bilinen Kerkük'ün özel statüyle ya da özel federe devlet olarak yönetilmesini istiyor. Irak'ın petrol zengini Kerkük'ün statüsünün belirlenmesi için yüz kırkıncı maddenin uygulanması gerektiğini savunuluyor. Merkezi Bağdat hükümeti ile Irak Kürt Bölgesel Yönetimi arasında statüsü yeniden gündeme gelen ve yeni kurulan hükümette pazarlık konusu olan Kerkük'ün geleceğine ilişkin, kentte geniş katılımlı bir panel düzenlendi. Panele I T C yetkilileri, siyasi parti üyeleri ve sivil toplum kuruluşu yetkilileri ile çok sayıda vatandaş katıldı. I T C Başkanı Turan, daha sonra Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, iki bin üçteki Amerika Birleşik Devletleri işgalinden bu yana sürekli siyasi taraflar arasında tartışmalı kent olarak kalan Kerkük'e en sağlıklı çözümün, tüm etnik grupların uzlaşmasıyla sağlanabileceğine inandıklarını söyledi. Irak Anayasa'nın yüz kırk N C maddesinin yazıldığı iki bin beşten bu yana Kerkük sorununa kalıcı bir çözüm getirilemediğini belirten Turan, Kerkük ve Kerküklüleri ilgilendirmesine rağmen, bu maddenin Türkmen ve Arapların iradesinin dışında yazıldığını ifade etti. Kerkük özel statülü ya da özel federe olmalı. Kerkük'ün, Türkmenlerin gıyabında Bağdat yönetimi ve I K B Y arasında yeniden gündeme getirilmesini çirkin bir adım olarak niteleyen Turan, şöyle devam etti: Türkmenlerin Kerkük konusundaki tutumu, kentin tüm etnik gruplardan oluşan ortak şekilde idare edilmesi, özel statüye sahip olması ve herhangi bir bölgeye ilhak edilmemesi yönündedir. Kerkük özel statülü ya da özel federe olmalı. Aksi takdirde Irak'ın toprak bütünlüğü tehlikeye girecektir. Kerkük'teki tüm gruplar arasında uzlaşının sağlanması için son üç yıldır Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler denetiminde görüşmeler yapıldığını aktaran Turan, bu görüşmelerin uzlaşıyla ortak idare, kente özel statü verilerek Bağdat'a bağlı kalması ve Türkmenlerin gasp edilen arazilerinin sahiplerine geri verilmesiyle sonuçlanacağına inandığını kaydetti.